Film, Ramona'nın çiftliğini göstererek başlıyor. Ramona burada kızı ve oğluyla birlikte yaşıyor. Ramona bu sırada bir video izliyordu ve bu videodan anlıyoruz ki Ramona ve eşi bu çiftliği büyük bir sevgiyle inşa etmiş ve her bir detayını kendileri yönetmişler. Ramona bu videoyu izlerken üzgündü çünkü eşi bir kazada hayatını kaybetmişti. Aynı kazada Ramona da bacaklarını kaybetmişti. Bu kaza Ramona'yı zihinsel olarak da tamamen yıkmıştı. Hatta artık evine ve çocuklarına da doğru düzgün bakamıyordu. Bunun sonucunda evdeki durumlar oldukça kötüleşmişti. Hatta evdeki tüm küçük büyük işleri Taylor yapıyordu. Buna rağmen Ramona'nın bu insanlara karşı tavrı sert kalıyordu. Ramona her sabah kalktığında sadece bir şey söylüyordu: "Bana güç ver." Sonra odadan çıktığında Taylor'ın işlerin çoğunu hallettiğini ama evde birçok şeyin tükendiğini görüyordu. Evde elektrik de kesilmişti. Tüm bunlar olurken Ramona birden evlerinin bahçesinde birinin oturduğunu fark etti. Bahçede tamamen siyah bir kıyafetle örtünmüş bir kadın vardı. Bunu görünce Ramona korktu. Her iki çocuğuna da evde kalmalarını söyledi ve kendisi gidip o kadına burada ne yaptığını sormak için yaklaştı. Kadını korkutmak için "Birazdan kocam gelecek" dedi. "En iyisi buradan gitmen olur." Ama bu kadın Ramona'yı şaşırtarak "Kocan öldü" diyor. O da bir kazada öldü ve aynı kazada senin bu bacağın da gitti. Ramona artık ondan korkmaya başladı. Kadın Ramona'ya, "Ramona, bugün o gün geldi, senin beni çağırdığın gün" diyor. "Ben geldim." Ramona onun ne demek istediğini anlamayınca kadın kanla kaplı ellerini gösterdi. Ramona korkudan hızla arabasına doğru ilerliyor. En azından arabasını çalıştırıp telefonunu şarj edebilmek ve buraya polis çağırabilmek için. Ama artık arabada çalışmıyordu. Korkarak Ramona eve geri döner ve çocuklar ondan siyah elbiseli kadın hakkında soru sormaya başlarlar. Ramona çocuklara hiçbir şey anlatmak yerine onları azarlayarak susturur. Çocukların soruları bitmeyince Ramona'nın öfkesi iyice artar. Eşyaları kırmaya başlar ve çocuklarına da bağırır. Bunun ardından ayağa kalkıp evdeki tüm pencere ve kapıları kilitler. Sonra oturduğunda bacağındaki yarada bir ağrı hisseder. Orada bir dikişin çıktığını görür. Ramona o kadının evlerine biraz daha yaklaştığını fark eder. Bunu görünce köpeği Charlie'yi eve almayı düşünür. Ama dışarı çıktığında köpeğinin de orada olmadığını görür. Fakat bu durumu çocuklarına söylemez. Ancak bu korku öfkesini daha da artırmıştır. O, Taylor'ı bir kez daha azarlıyor. Hatta kızına da tokat atıyor çünkü o R harfini sürekli ters yazıyordu. Ramona birdenbire yaptığı hatanın farkına varıyor. Oğlunun hatası ona verdiği ceza kadar büyük değildi. Bu yüzden hemen kızına sarıldı ve aynaya bakar bakmaz tuhaf bir şey oldu. Elinde bir bıçak vardı ve onu hızla oğlunun içine sapladı. Birdenbire kendine geldi ve o anda kucağında bir yastık olduğunu fark etti. Ama bıçağı bu yastığın içine saplamıştı. Bu onun yanına ne zaman gelmişti? Bunu ona kim vermişti? Hiçbir şey hatırlamıyor. Taylor arkasına dönüp annesine baktığında daha da endişeleniyor. Artık annesinin zihinsel olarak stabil olmadığını anlamıştı.
Bu yüzden bu zorluktan kurtulmak için kendi başına bir yol bulması gerekecekti. Ramona kızını alıp odaya gider ve o da gizlice evden dışarı çıkar. Arabayla yan taraftaki çiftlik evine gidip oradan yardım getirmek istiyordu. Ama araba zaten daha önce de çalışmamıştı. Bir süre sonra Ramona da onu aramaya buraya gelir ve ona çok kızar. Tıpkı onu eve getirdiği zamanki gibi. Ama şimdi Taylor da sinirlenmişti çünkü köpekleri Charlie'nin dışarıda olmadığını ve Ramona'nın ondan bir şeyler sakladığını anlamıştı. Taylor şimdi annesine "Senin elinden bir şey gelmez" der. "Bunu ben halledeceğim." Bunu söyleyip öfkeyle babasının eşyalarının olduğu bir odaya gitti ve oradan bir silah aldı. Ramona ona gelip kavga etmeye başladı. "Ne yapıyorsun sen? Onu yerine koy" ve bu tartışmaları sırasında dışarıda siyah kadını gördük. O, evlerine daha da yaklaşmıştı. Şimdi Taylor öfkeyle silahı alıp dışarı çıkıyor ve bu siyah kadına silah doğrultup ona "Çabuk defol git mülkümden" diyor. O kadın Taylor'dan korkmuyor. Aksine başını kaldırıp diyor ki "Annem bugüne kadar sana yalan söyledi." Burada Taylor'a çok şaşırtıcı bir gerçeği anlattı ve ona gidip bunu annesine sormasını söyledi. Taylor öfkeyle içeri girdi ve Ramona'ya sordu. "Babamın ölümü nasıl oldu?" Ramona onun şüphesinden korktu ve hikayeyi anlatmaya başladı. O geceyi anlattı. O ve David lüks bir restorana gitmişlerdi. Ama burada Ramona mutlu değildi. Çiftlik evinde yaşamak ona hiç keyif vermiyordu çünkü burada çok fazla iş yapmak zorunda kalıyordu. Oysa David de buraya onun isteğiyle taşınmıştı. Şehirdeki 9'dan 4'e kadar olan iş ve ardından ev hayatı ona sıkıcı geliyordu. Şimdi herkes buraya gelmişti. Herkes buraya yerleşmişti. Herkes mutluydu, sadece Ramona mutsuzdu. Şimdi de buradan başka bir yere taşınmak istiyordu. Ama David kesin bir şekilde reddediyor çünkü bu kadar kısa sürede taşınmak ve herkesin yerleşmesi mümkün değil. Aralarında ciddi bir tartışma yaşanıyor ve bundan sonra otelden ayrılıyorlar. Gösteriliyor ki aslında o gece arabayı Ramona sürüyordu, David değil. Arkasında siyahi bir kadının gölgesini gördü. O gece bu yüzden dikkati dağıldı ve kaza yaptılar. Oysa çocuklara o gece arabayı David'in sürdüğüne ve kazanın onun yüzünden olduğuna dair yalan söylemişti. Taylor bu gerçeği öğrenince çok üzülür, içinde kırılır, olumsuz duygular artmaya başlar ve böylece dışarıda oturan kadının etkisi evlerinde daha da artmaya başlar ve bu sırada bize bu kadının gölgesinin büyüdüğü gösterilir. Bu kadının gölgesinden kurtulmak için hepsi çatı katına çıkarlar. Ama çatı katında bile o siyah kadın gölgesiyle Ramona'nın küçük kızını kendine doğru çekmeye başlar. Onu yakalamaya çalışırlar ama kız hızla çekiliyordur. O sırada Taylor hızla gidip siyah kadının Ramona'nın kızını kontrol ettiği pencereyi kapatır ve pencereyi kapattıktan sonra kız kardeşi serbest kalır. Ama bundan sonra bile o varlık sessizce oturmamıştır. O evin ışıklarını titreştirip evdeki eşyaları düşürerek onları korkutur ve ardından Ramona'nın üzerine hakim olur, onu ele geçirir. Hakim olurken öyle bir sahne gösterilir ki sanki Ramona ve o varlık bir araya gelmiş gibidirler. O varlık şimdi Ramona'nın kızına sarılır ve o da kaybolur. Taylor gözleriyle izlemeye devam etti ve kafası karıştı. Burada tek başına kalmıştı. Annesi ve kız kardeşini bu varlık bir anda ortadan kaybetmişti. Tam o anda arkasından Ramona çakmağını almıştı burada. Şimdi Ramona ve Taylor birlikte Ramona'nın kızını aramaya başlarlar ve bunu yaparken Ramona ona geçmişini gösteren bir odaya girer. Orada David'i de görür. David oldukça mutlu görünüyordu ve Ramona'ya "Bak, senin sevdiğin çiçekler de bahçede açtı" der. Ramona şimdi ona yaklaşır. Birdenbire sahne değişir ve David'in onu öldürmeye başladığını görürüz. Onun boğazını sıkıyordu ve bir sonraki anda Ramona kendini siyah elbiseyle bahçede otururken gördü. Tıpkı şu anda evlerinin dışında olan o varlık gibi. Bu sefer Ramona'nın karşısına onun başka bir versiyonu çıktı. Bu, Ramona'nın ilk kez siyah elbiseli bu kadınla konuşmaya geldiği sahne oldu. Burada, bu sahnede siyah elbiseyle oturan Ramona ağzındaki o siyah kumaşı, siyah duvağı çıkarmaya başlar ve karşısındaki Ramona garip bir şekilde "Beklediğin o gün geldi" der. Sahne burada kesiliyor ve Ramona kendini tekrar çatı katında görüyor. Orada iki çocuğu da vardı. Bunlar tekrar aşağıya inerken Ramona'nın karşısına o siyah elbiseli kadın çıkıyor. Onu görünce Ramona korkuyor ve ona silah doğrultuyorlar. O kadın da diyor ki, ben kendi isteğimle buraya gelmedim, beni sen çağırdın. Her sabah uyanıp diyordun ki bana güç ver, kendine, hayatını bitirmek için güç istiyordun ve şimdi ben senin yanına geldim. Burada Ramona artık bu kadınla yalnız kalıyor. Bu kadın şimdi Ramona'yı kışkırtıyor, kendini öldürmesi için boynunun tam altına silahı koyuyor ve tetiği çekmeye zorlamaya başlıyor. Bir sonraki sahnede Ramona'yı o odadan sağ salim çıkarken görüyoruz. Çocuklar soruyor, o kadın nereye gitti? Ramona diyor ki, artık o kadın buraya gelmeyecek. Onu kovdum ve artık içimde öyle bir cesaret buldum ki eğer bir dahaki sefere buraya gelirse onunla savaşabilirim. Şimdi tekrar eve girmek için yola çıkıyorlar ve tam bu sırada evlerinin elektriği de geliyor. Ayrıca kaybolan köpekleri de geri dönüyor. Evin içine girdiklerinde Ramona'nın kendi yaptığı bir tabloyu görüyoruz ve bu tablonun içinde tüm film boyunca gördüğümüz o karanlık kadın da vardı. Aslında o karanlık kadın Ramona'nın karanlık düşünceleriydi. Onun yanlış düşünceleriydi. İçindeki negatifliği o kadar büyütmüştü ki bu negatiflik fiziksel bir şekil alıp bir varlık olarak onun ve ailesinin karşısına çıktı. Sonunda Ramona o odadan çıktığında aslında yanlış düşüncelerinden ve negatifliğinden kurtulmuştu. Bunun sonucunda o varlık da yok oldu ve bu insanlar da huzura kavuştu. Hikaye de tam burada onları göstererek sona eriyor.